Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizde dünya piyango Bili standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Bildi üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Sayısal loto Çekilişi'nin özel ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimi huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitim huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş eğitimimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Özkan Sancar hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Çılgın sayısal oto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 90 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Sonra yine aynı makinemiz bir adet de Joker numara çekilişi gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 şanslı numaradan 5'ini doğru bilir bir de Joker numarayı doğru tahmin ederseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Ek 190 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini sizler için ikinci makinemiz gerçekleştirecek. 6, 5, 4, 3, 2, 1 bilen kategorileri ek olarak. Süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Çılgın sayısal loto çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 103 milyon 402 bin 723 TL. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakıyoruz. 21.32'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve çılgın sayısal loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet ilk makinemiz 90 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şansı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şansı numaramız ne olacak? makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 89 ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiangoonline.com adresinden ve TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şansı numara 36 ve sırada üçüncü şansı numara var. bir makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şansu numara oldu ve dördüncü şansı numarayı bekliyoruz. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunu uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şansu numara 48 oldu ve beşinci şansu numarayı bekliyoruz. 29 ve sıra geldi makinemizin sizler için belirleyeceği 6. şanslı numara. 6. şanslı numara 60. Ve ilk makinemiz Joker numara çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Şu bakalım Joker numara ne olacak? Joker numara 67. Evet ilk, ilk, makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Ek 1.90 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini daha önce de belirtmiştim. Sizler için ikinci makinemiz gerçekleştirecek. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz elde çalışıyor ve ikinci makinemiz Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Süperstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Süperstar numara 56. İki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar etmek istiyorum. 1, 29, 36, 48, 60, 89, Joker numara 67 ve Süperstar numara 56. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam 21.30'da Süper Loto, Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizler de bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz, sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.